Her şey o yaz tatilinde başladı. Eşim Aslı'yla evliliğimizin ikinci yılıydı. Onun ailesiyle birlikte Antalya'da, denize sıfır bir yazlıkta kalacaktık. Kayınvalidem Sevim Hanım, 50'li yaşlarının başında, zarif, bakımlı ve kendine özgü bir asalete sahip bir kadındı. Onu ilk tanıdığım günden beri hep mesafeli bulurdum. Ne çok soğuk, ne de sıcak ama bakışlarının ardında bir şey gizli gibiydi. İlk akşam, verandada otururken denizden gelen rüzgar saçlarını savuruyordu. Göz göze geldiğimizde kalbim istemsizce hızlandı. Bu kadar etkilenmemem gerekiyordu ama o an sanki zaman dondu. "Yorgun musun, Kerem?" diye sordu yumuşak bir sesle. "Biraz," dedim. "Yol uzun sürdü. İstersen yarın birlikte alışverişe çıkarız. Aslı sabah kuaföre gidecekmiş." Bu kadar basit bir teklifin içime bu kadar kıvılcım düşüreceğini bilemezdim. Ertesi sabah Aslı evden çıkınca Sevim Hanım beyaz bir elbise giymişti. Hafif parfüm kokusu, arabada yankılanan klasik müzikle birleşince kendimi garip bir şekilde huzurlu hissettim. Ama aynı zamanda suçlu. Bu his yasaktı. Market dönüşü arabayı evin önüne park ettiğimde elini yanlışlıkla tutmuş gibi oldum. O an ikimiz de donduk. Elini çekmedi. Gözlerimizi kaçırmadan birkaç saniye öyle kaldık. Sonra gülümsedi. "Dikkat et Kerem," dedi. "Bazı dokunuşlar geri alınamaz." O gece uyuyamadım. Aslı yanında huzurla uyurken benim aklımda Sevim Hanım'ın o bakışı vardı. Ertesi gün havuz kenarında kitap okuyordu. Ben yan şezlonga uzandım. "Ne okuyorsun?" dedim. "Kadın ve arzular üzerine bir roman," diye yanıtladı. "Belki senin de okuman gerekir." Alay mı ediyordu, yoksa ima mı vardı anlamadım. Ama gözlerini kaldırdığında dudaklarının kenarında hafif bir gülümseme vardı. Günler geçtikçe aramızda görünmez bir bağ oluştu. Küçük tesadüfler, mutfakta aynı anda su içmek, merdivende karşılaşmak, gözlerin istemsizce buluşması. Bir akşam herkes uyuduktan sonra balkona çıktım. Denizin sesini dinliyordum. Arkadan ayak sesleri duydum. Sevim Hanım sabahlığıyla yanımdaydı. "Uyuyamadım," dedi fısıldayarak. Ben de. Bir süre sessizce oturduk. Sonra bana döndü. "Kerem, ne yaptığımızın farkında mısın?" "Sadece konuşuyoruz," dedim ama sesim titriyordu. "İnsan bazen konuşarak da yanabilir," dedi. Gözlerimiz bir kez daha buluştu. O anda aramızdaki hava değişti. Sanki dünyanın geri kalanı yok olmuştu. Bir adım attı, sonra durdu. "Gitmem gerek," dedi. Ama gitmedi. O an, hayatımda hiçbir kadına bu kadar yakın hissetmemiştim. Yasak, tehlikeli ama karşı konulmazdı. Balkondaki sessizlikte kalplerimizin atışını duyabiliyordum. Ve tam o anda Aslı'nın odasının kapısı gıcırdadı. Sevim Hanım bir anda uzaklaştı.
Yarın sabah hiçbir şey olmamış gibi davranacağız, dedi sert bir sesle. Ama gözlerinde korkudan çok başka bir şey vardı, tutku. Ben ise o an anladım. Bu yaz tatili sadece bir tatil olmayacaktı. Bir dönüm noktasıydı. Ertesi sabah her şey gerçekten de hiçbir şey olmamış gibiydi. Sevim Hanım kahvaltı masasında gülümseyerek reçel uzattı. Ben de sanki hiçbir şey hissetmiyormuşum gibi davrandım. Ama o geceden sonra her şey değişmişti. Onun sesi, kokusu, bakışı, her şey zihnime kazınmıştı. Aslı, kuzeniyle plaja gideceğini söylediğinde içimden garip bir heyecan geçti. Evde yalnız kalacaktık. Sevim Hanım mutfakta kahve hazırlıyordu. Güneş, perde aralığından saçlarına vuruyordu. "Sen de kahve ister misin?" diye sordu. "İsterim" dedim ama sesim o kadar alçak çıktı ki neredeyse duymadı. Kahveyi uzatırken parmaklarımız yine birbirine değdi. O anda zaman bir kez daha durdu. Bu kez o elini çekmedi. Göz göze geldik. "Bu oyunu daha ne kadar sürdüreceğiz?" o dedi alçak bir sesle. "Bu bir oyun değil," dedim. "Peki o zaman ne?" "Bilmiyorum ama içimden kaçamıyorum." Bir süre sessizlik oldu. Sonra o derin bir nefes aldı. "Bu evde duvarların kulağı vardır Kerem," dedi ama sesi kararsızdı. Yavaşça yanına yaklaştım. "O zaman fısıldayayım," dedim. Gözlerini kapattı. "Bunu yapamayız," dedi ama vücudu geri çekilmedi. Sanki içindeki savaş dışarı taşmıştı. Bir an sonra aramızda sadece nefeslerimiz kaldı. Dudaklarımız neredeyse değmek üzereydi ki kapı zili çaldı. İkimiz de irkildik. Aslı erken dönmüştü. Sevim Hanım hızla uzaklaştı. Saçlarını düzeltti, sanki hiçbir şey olmamış gibi mutfağa döndü. Ben de ellerimi cebime sokup salona geçtim. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. O gece tekrar uyuyamadım. Olanları düşünmekten kendimi alamıyordum. Aslı yanında huzurlu uyuyordu. Ben ise vicdanımla boğuşuyordum. Ama dürüst olayım, vicdanım kaybediyordu. Ertesi gün sabah yürüyüşüne çıktım. Biraz kafamı toplamam gerektiğini düşündüm. Fakat köşeyi döndüğümde onu gördüm. Sahilde yürüyordu. Beyaz elbisesi rüzgarda savruluyordu. Yanına yaklaştım. "Kaçmak mı istiyorsun, yoksa beni mi deniyorsun?" o dedim. Gülümsedi. "Seninle aynı yolu yürümek istemiyorum, Kerem. Çünkü sonunda bir uçurum var. Belki de birlikte atlarız," dedim şaka yapar gibi. Ciddi bir ifadeyle bana baktı. "Bunu söyleme." Sessizce yürüdük. Dalgaların sesi aramızdaki sessizliği dolduruyordu. Sonra birden durdu. "Aslı seni çok seviyor," dedi. "Ama senin gözlerinde başka birini görüyorum." Bir anlık dürtüyle elini tuttum. "Belki de sen o kişisin."
Bu sefer elini çekmedi. Gözlerindeki savaş yerini teslimiyete bırakmış gibiydi. "Bir gün bile huzur vermeyeceksin bana, değil mi?" diye fısıldadı. "Sen huzuru değil, beni istiyorsun," dedim. O an dudaklarımız birleşti. Denizden gelen tuzlu rüzgar tenimize çarptı ama içimiz yanıyordu. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Ama sonunda geri çekildi. Gözlerinde pişmanlıkla karışık bir ışık vardı. "Bu sır bizi yakar, Kerem," dedi. "Yansın," dedim. "Yeter ki seninle olayım." O anda uzaktan Aslı'nın sesini duydum. Bizi çağırıyordu. Sevim Hanım hızla elini çekti, saçlarını düzeltti ama yüzündeki renk gitmişti. "Gitmeliyiz," dedi. Bu konuşma hiç yaşanmadı. Ama ikimiz de biliyorduk, o konuşma her şeyin başlangıcıydı. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Artık göz göze gelmemeye çalışsak da evin her köşesinde birbirimizin varlığını hissediyorduk. Masada, merdivenlerde, bahçede, her yerde bir gerilim, bir kıvılcım vardı. Sevim Hanım soğuk davranmaya başlamıştı. Sanki aramızda yaşanan hiçbir şey olmamış gibi davranıyor, benimle konuşmaktan bile kaçınıyordu. Ama o mesafede bile beni yakıyordu. Bir akşamüstü, herkes sahildeyken ben mutfakta su içmek için girdim. O da oradaydı. Göz göze geldik. "Bu kadar uzak durmak işe yaramıyor," dedim. "Zorunda olduğum için yapıyorum," diye yanıtladı. "Zorunlulukla kalp aynı yerde yaşamaz," dedim sessizce. Bir anda sinirlendi. "Kerem, ne yapmaya çalışıyorsun? Ben senin kayınvalidenim. Bu yanlış. Yanlış olan bu duyguları inkar etmek," dedim. "Sen de hissediyorsun, inkar etme." Bir süre sessiz kaldı. Nefes alışları hızlanmıştı. Sonra birden yaklaştı. "Seninle konuşmak bile tehlikeli," dedi. "Ama seninle konuşmadığımda da nefes alamıyorum." O an her şeyin sınırı kalktı. Aramızdaki mesafe yok oldu. Dudaklarımız tekrar buluştu. Bu kez kimse bizi ayırmadı. Ancak o anın büyüsü kısa sürdü. Mutfak kapısının arkasından bir ses geldi. Aslı'nın kahkahası. Sevim Hanım hızla uzaklaştı. Ellerini yıkıyormuş gibi yaptı. Ben donup kaldım. Aslı içeri girdi. "Ne yapıyorsunuz burada?" diye sordu. Sevim Hanım gülümseyip, "Kerem bana tatlıyı taşımama yardım ediyordu," dedi. Ben sadece başımı salladım. O an kalbim yerinden çıkacak gibiydi. O gece Aslı uyuduktan sonra dışarı çıktım. Kafam karmakarışıktı. Rüzgar yüzüme çarpıyor ama içimdeki yangını söndüremiyordu. Tam o sırada balkon kapısı açıldı. Sevim Hanım sessizce yanıma geldi. "Bizi kimse fark etmedi," dedi. "Fark etse bile umurumda değil artık," dedim.
Bir an sustu. Sonra, beni anlamıyorsun, dedi. Ben gençken her şeyi doğru yapmaya çalıştım. Kızım için, ailem için, saygı için. Ama içimde hep bir boşluk vardı. Sen o boşluğu doldurdun. Gözlerim doldu. Ben seni sadece arzulamıyorum, Sevim. Seni hissediyorum. Her nefeste, her bakışta. Yavaşça elini uzattı, yüzüme dokundu. Keşke zaman farklı olsaydı, dedi. Keşke bu dünya başka bir yer olsaydı, Kerem. Belki de başka bir dünya yaratabiliriz, dedim. Tam o anda aşağıdan Aslı'nın sesi geldi. Anne, Kerem, neredesiniz? Sevim Hanım hızla geri çekildi. Yarın sabah gidiyoruz, dedi. Ne demek bu? Aslı'yla şehirde işlerim var. Bu evde kalmayacağım artık. Aramızda olan her şey burada kalmalı. Gitmeyecekti, diyemedim. Çünkü gözlerinden kararlılık akıyordu. O gece sabaha kadar uyumadım. Onun gidişini düşündüm. Sabah olduğunda valizini hazırlamıştı. Aslı arabaya bindiğinde bana baktı. Üzgün görünüyorsun, Kerem. Bir şey mi oldu? Yok, sadece yorgunum, dedim. Sevim Hanım arabaya binerken bana son kez baktı. O bakışta yüz kelimelik bir sessizlik vardı. Arabaları yavaşça uzaklaşırken içimde bir şey koptu. Ama bilmediğim şey şuydu. Bu, son buluşmamız değildi. Onların gidişinden sonra ev sessizliğe gömüldü. Her köşede onun kokusu, sesi, gölgesi vardı. Gözlerimi kapadığımda o bakışı yeniden görüyordum. Gitmeden önceki, kelimelere sığmayan o bakışı. Aslı birkaç gün sonra dönmeyeceğini söyledi. Annemle birkaç hafta kalacağız, biraz değişiklik iyi gelir, dedi telefonda. Ben sadece tamam diyebildim ama içim parçalanmıştı. Geceleri yalnız başıma balkonda oturuyor, o anları yeniden yaşıyordum. Onun parfümü, sesi, teninin sıcaklığı, her şey hala üzerimdeydi. Bir sabah telefonuma bir mesaj geldi. Gönderen, Sevim Hanım. Bu şekilde olmamalıydı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Keşke seni hiç tanımasaydım, diye devam etmişti. Ama hemen ardından gelen ikinci mesaj. Ya da keşke seni tanımak için başka bir hayatım olsaydı. O an karar verdim. Onu bir kez daha görmeden bu hikayeyi bitiremeyecektim. Arabaya atladım ve şehir merkezindeki o apartmana doğru sürdüm. Yağmur yağıyordu. Ellerim direksiyonu sıkı sıkı tutuyordu. Kalbim deli gibi atıyordu. Kapıyı çaldım. Açan o oldu. Saçları dağınık, yüzü solgun ama hala güzeldi. Burada ne işin var, Kerem, dedi şaşkın bir sesle. Seni görmeden duramıyorum, dedim. Delirdin mi sen? Aslı içeride. Umurumda değil.
Elimle kapıyı kapattım. O geri çekildi. Yapma, dedi ama sesi titriyordu. Sen de beni özledin, kabul et, dedim. Gözleri doldu. Bunu istemiyorum ama istiyorum. Bir adım attım, sonra bir adım daha. Aramızda sadece birkaç santim kalmıştı. Kerem, eğer biri bizi görürse. Görmesin o zaman, dedim fısıltıyla. O anda her şey yeniden başladı. Dudaklarımız buluştu, zaman yine dondu. Ama kapıdan gelen bir sesle irkildik. Aslı'nın ayak sesleri yaklaşıyordu. Sevim Hanım hızla beni itti, saçlarını düzeltti. Yatak odasında temizlik yapıyordum, dedi aceleyle. Kerem de yardım ediyordu. Aslı gülümsedi. Siz iyisiniz ya, ne enerji dolusunuz, dedi ve mutfağa geçti. Ben nefes bile alamıyordum. Sevim Hanım bana döndü, fısıldadı. Bu böyle devam edemez. Ya bir son bulacak ya da bizi yok edecek. O günün akşamı bana bir mesaj attı. Gece 11. Sahile gel. Son kez konuşacağız. O saat geldiğinde rüzgar sert esiyordu. Karanlıkta onun silüetini gördüm. Beyaz paltosunun altında ürperiyordu. Son kez, dedi sessizce. Buna inanıyor musun gerçekten, o dedim. İnanmak istiyorum. Bir süre sustuk. Dalgalar kıyıya vuruyor, denizin sesi aramıza doluyordu. Kerem, ben seni affetmeyeceğim, dedi. Neden? Çünkü seni sevdim. Bir annenin kızının kocasını sevmesi, Tanrı'nın bile affetmeyeceği bir şey. Sevim, dedim ama devam edemedim. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Beni bir daha arama. Eğer bu duygunun onurunu korumak istiyorsak, burada bitmeli. Bitemez, dedim. Çünkü ben senden çoktan gitmedim. Elini yanağıma koydu, gözlerimin içine baktı. Bazı aşklar sadece yaşanır, sürdürülmez, dedi. Sonra arkasını dönüp yürümeye başladı. Karanlıkta kaybolurken sadece bir şey duyabildim. Hoşça kal, Kerem. Ama içimden bir ses diyordu ki, bu hikaye henüz bitmemişti. O gece sahilde söyledikleri kulağımda yankılanıp durdu. Bazı aşklar sadece yaşanır, sürdürülmez. Bu cümle beni hem paramparça etti, hem de nedense ona daha çok bağladı. Geceleri uykusuzluk çekmeye başladım. Onu düşünmeden geçirdiğim bir dakika bile yoktu. Her şarkı, her koku, her ses onu hatırlatıyordu. Aslı ise hiçbir şeyden habersizdi. Gülüyordu, konuşuyordu ama ben ondan çoktan uzaklaşmıştım. Bir sabah, kahvaltı masasında Aslı bana dönüp, "Annem seni çok övüyor, biliyor musun?" o dedi. Ne diyor? Senin iyi bir eş, güvenilir bir adam olduğunu.
İçimden bir şey koptu. Gözlerimin önüne Sevim Hanım'ın o sahildeki gözyaşları geldi. Güvenilir bir adam, oysa ben onun en büyük günahıydım. O gün dayanamadım. Aslı işe gittikten sonra arabaya atladım ve Sevim Hanım'ın evine gittim. Kapıyı açtığında gözleri beni görünce büyüdü. Kerem, ne yapıyorsun burada? Konuşmamız lazım. Ne konuşacağız? Bitti diyemedin, değil mi? Derin bir nefes aldı. Ben bitti sandım. Ama her gece seni rüyamda görüyorum. Yaklaştım. Demek ki bitmedi. O anda gözyaşları yanaklarından süzüldü. Seninle yaşadıklarım, Kerem, hayatımın hem en güzel hem de en korkunç anıları. Ama artık devam edemem. Aslı her gün seni anlatıyor. Onun gözlerinde sevgi var. Benimkilerde ise sadece suç. Elini tuttum. Suç değil bu, insanlık. Hayır, dedi sertçe. Bu, bir annenin kendi kızının kalbini fark etmeden paramparça etmesi. Bir süre sessizlik oldu. Sonra bana dönüp fısıldadı. Eğer beni gerçekten seviyorsan, git. Gitmek mi? Bu mu sevgi? Evet. Çünkü kalırsan ikimizi de mahvedersin. Kapıya yöneldi. Elini tokmağın üstüne koydu. Unut beni, Kerem. Hatırlarsan bile, sus. Kapı kapanırken kalbim de onunla birlikte kapandı. Günler, haftalar geçti. Aslı'yla evliliğimiz yüzeyde sorunsuz görünüyordu ama içimde sessiz bir boşluk vardı. O yazdan geriye sadece bir yasak sır kalmıştı. Bir akşam, posta kutusunda zarfsız bir not buldum. Sadece birkaç kelime vardı. Deniz hala aynı. Bazen rüzgar senin adını fısıldıyor. İmza yoktu ama kimin yazdığını biliyordum. O notu cüzdanıma koydum. Hala orada durur. Her baktığımda kalbim aynı anda hem yanar hem de sakinleşir. Bir yıl sonra Aslı'nın doğum günü partisinde onu yeniden gördüm. Elinde şarap kadehi, kalabalığın içinde duruyordu. Göz göze geldiğimizde zaman bir kez daha dondu. Gülümsemedi, sadece başını hafifçe eğdi. O an anladım. Bazı insanlar birbirini sonsuza dek sever ama asla birlikte olamaz. Parti sonunda dışarı çıktım. Bahçede rüzgar deniz kokusunu getiriyordu. Arkamdan bir ses duydum. Yine denize bakıyorsun. Döndüm. Oydu. Alışkanlık, dedim. Bazı alışkanlıklar hiç bitmez, dedi gülümseyerek. Elini uzattı. Titreyen parmaklarım onun eline değdi. Bir an için bile olsa, yine o yazdayız, dedi. Gözlerime baktı, sonra uzaklaştı. Arkasından sadece fısıldayabildim. Ben o yazda kaldım zaten.
O günden sonra onu bir daha görmedim. Ama denizi her gördüğümde o beyaz elbisesiyle bana doğru yürüdüğünü hayal ederim. Ve içimden hep aynı cümle geçer. Bazı aşklar sonsuza dek gizli kalmak için yaşanır.